Cümleten selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Big Bass Bonanza'dayım, yine Balıkçı'dayım. yirmi binlik kasam var. Şöyle cumartesi günü hafta sonu vurgun yapmak için beraber çevirerek oyunumuza başlayacağız. Başlamadan önce şunu da söyleyeyim size. Sorun sıkıntı yaşamadan uzun zamandır oynadığım yerleri yorumlar kısmına yazdım, sabitledim. Şu anda nereden oynayacağımı da parantez içerisinde ekstra olarak yazdım. Durum bu şekilde. Kendime bol şans, size iyi seyirler diliyorum. Şöyle ufaktan çevirerek başlayalım artık. Umarım gönlümüzce sağlam bir hafta sonu vurgunu yaparız. Cumartesi vurgunu yaparız. Bu arada bugün e, çekiliş sonuçlarını da açıkladım. E, Asgard'dan, slot oyunları Asgard kanalımdan. Oradan da çekiliş sonuçlarına bakın. İsminiz çıkmışsa ona dikkat edin. Yine bugün de güzel bir şeyler kazanırsam yorum yapan arkadaşlar arasından çekiliş yapıp harçlıkları dağıtmaya devam edeceğim. Ben bu oyunlardan kazandığım sürece bu şekilde çekiliş yoluyla dağıtmaya devam edeceğim. Ama başka türlü bir torpil falan beklemeyin. Çekiliş sonucu neyse o şekilde gönderim yapıyorum. üç scatter geldi. on dört bin sekiz yüzden şu an oyundayız. Gönder gelsin bakalım. Gönder gelsin oğlum. Arkadaşlar çekilişe katılmak için soranlar varsa e, nokta dahi olsa yorum yaparsanız çekilişe katılabilirsiniz. Uzun uzadıya e, yorum yapmanıza gerek yok. Onun da bilgisini vereyim. <clears throat> Hadi oğlum boş geçme aslanım. Lan gönder resimlerini, daha bir tane attın. Doğru düzgün bir ödeme alamadık ya. Çok kötü geliyor şu an balıklar. Bir resim de buradan. Yine ödeme yok ama artı on alabilir miyiz? Şu an onun derdindeydim ve aldık. Aldık abi. Artı on geldi. dört scatter'ı tamamladık. Çarpı iki ile devam diyeceğiz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Buradan da iki bini aldık. Son spinde yaptı yapacağını. Asıl büyük vurgunları, asıl kasayı katlayacak vurgunları bu çarpı ikilik bölümden bekliyorum. Çarpı üçten de değil, ikiden bekliyorum. En çok bu bölümden kazandım. Bu aralıktan kazandım ben. Bugüne kadar. Lan oğlum felaket kaçıyor şu an. Gönder aslanım lan. Lan at oğlum, adam akıllı bir, bir tane resim atsan. Dünyanın balığını kaçırdık ya. Fena değil, burası güzel. İdare eder.
yedi bin yedi yüz koyduk kasaya. yirmi binle başlamıştık. Henüz kazandığımız bir şey de yok. Kaybettiğimiz bir şey de yok. bin beş yüzlük ara ödemeyle yirmi üç yirmi dört bin aralığına geldik. Ufaktan kasayı yükseltmeye başladık. Umarım bu şekilde devam eder. Bu tempo bozulmaz. Hadi oğlum. Şöyle yüz yirmi beşten devam. Gönder gelsin bakalım. Hadi abi. Kasayı fazla eritmeden oyuna sokarsan bizi çok güzel olacak. Bu arada yeni gelen arkadaşlarıma da, kanalıma yeni gelen dostlarımıza da selamlarımı gönderiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Abone olursanız, videomu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ee, bu yaptığımız çekilişler olsun, bu oyunlar hakkındaki bilgilendirmeler olsun, siteler hakkındaki söylediğimiz şeyler olsun. Bunların sizlere de faydası olacaktır. O yüzden abone olmanızda bence fayda var. Yine siz bilirsiniz. Şu an yüz yetmiş beşten devam. Al artık oyuna. Al oğlum oyuna. Kabız ettin bizi. yirmi iki yirmi dört binlerden hatta şu an on üç binlere düştük. Kasayı on bin eritti. Daha da fazlasını eritecekken sonunda oyuna giriyoruz buradan. Gönder bakalım. Hadi oğlum. Bekliyorum. Senden sağlam şeyler bekliyorum. Bir resim de buradan. Ödeme de fena değil. İki buçuğu koyduk kasaya. Bir resimde buradan güzel üç bin beş yüzlük balık. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Bir resim daha alırsak artı on geliyor. İki resim tek spine. Adamsın lan. Adamsın lan. Bir anda ne olduğunu şaşırdım. Balık da verseydi süper olacaktı ama şu an tekrardan yirmi binleri geçtik hatta deli gibi resim gönderiyor. Çok iyi oldu bunlar. Çok iyi oldu bunlar. Hadi oğlum lan. Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi artık lan, bir tane resim atsaydım bari be. Yani buradan çarpı üç içinde umutlanmıştım ama her şeyin amına koydu ya buradan. Çok sağlam bir vurgun beklerken sağlık olsun, devam. Devam şöyle yüz yirmi beşten devam. Hadi oğlum. Kasayı fazla eritmeden oyunu alırsan çok iyi olacak. Ama ufaktan yemeye başladı. Şu ana kadar oyun açık diye bir şey söyleyemem. Kapalı da diyemem. Çok muallakta, çok ortada geçiyor. Beraber göreceğiz. Beraber göreceğiz. Yine yirmi bine yakın bir yerden oyuna girdik şu an. Resim var, ödeme çok düşük. Resim var bu sefer. Bu sefer güzel. İki buçuk. Hadi oğlum hadi. Hadi aslanım. Resim. Bir resim daha alırsak artı on gelecek ve buradan koyduk. Çok da güzel koyduk. beş bini aldık. Tek spinden çarpı ikiyi de aldık. Helal lan. Buradan işte süper oldu. otuz bini devirelim ya en azından. Gerçi daha artı onumuz var abi. otuz bin değil, daha da fazlasını alabiliriz. otuz beş kırkları bulabiliriz şu an. Hadi devam. Resim iki resim lan lan bu değildi lan. Buranın hakkı bu değildi. Çok daha fazlasıydı. Çok daha sağlam balıklardı. İnanılmaz kaçtı ya. Olacak iş değil. Son spinlere doğru girdik. Yani otuz bin hedeflerken, hatta otuz beş kırk bin hedeflerken otuz bini dahi bulamadık şu an.
üç scatter ama bir daha geldi. Hasan şu an coştu. Şu an oyun bayağı bir açıldı. Bu kadar açıkken yapmamız gereken şey çok belli. Sağlamından bir vurgun. Resim güzel. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Kaçırmayalım. İndir lan iki resim. Güzel. Tırmanmaya devam ediyoruz. Şu an otuz bini de devirdik. Bir resim de buradan. Adamsın lan, işte bu lan. İşte bu lan. Ödeme süper geldi. Çarpı iki geldi. Her şey istediğim gibi oldu. Hasan açıldı abi. Hasan şu an açtı kapıları. Bekliyor bizi. Yapmamız lazım vurgunu. Yapmamız lazım vurgunu. Güzelsin. Bu tempoyu bozma. Şöyle vurayım. Nazar etmeyelim kendi kendimize. Kasa kırk bir bin oldu. Ama yağdırmaya da devam ediyor. Çarpı üçe bile gidebiliriz. Adam akıllı, doğru düzgün resimler gönderirse çarpı üç hayal değil. Neyse, önce buradan bir şeyler vurmaya bakalım. Buradan bir şeyler almaya bakalım. Hadi oğlum. Geçme boş. <clears throat> İnanılmaz ya, inanılmaz ya. Şuranın kombosu güzel ama yani resim olsa her şey çok daha farklı olacak. Burası da keza öyle. Son dört. Lan at lan, resim at lan. Orospu çocuğu ya bu adam. Son spin gönder bari. Dinamit oldu. Oo, bayağı patlattı hadi. Güzel lan, güzel. Fena değil. Fena değil. Buradan da tek spinden altı bin aldık. Fena değil. Son anda yaptı yapacağını, kasayı elli binin üzerine attı. Şu an elli bir bin, hatta elli iki bin diyebiliriz. Arkadaşlar bugün yirmi binle geldim. elli iki bine kadar getirdim kasayı. Bence cumartesi gününü çok da güzel bir vurgunla kapatıyorum. Bundan sonrasında şansımı daha fazla zorlamayacağım. Bugünü noktalıyorum. Beni izleyen bütün dostlarıma, bütün kardeşlerime, hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, kendinize güzel bakın, takipte kalın. Çekilişi de unutmayın.